Evet, merhabalar. Şimdi bulaşmayayım diyorum ama Saadet Partisi, Temel Karamollaoğlu başında. Biliyorsunuz altılı masayla bir ittifak halindeler. Bir kere en baştan zaten tasvip etmedik. CHP ile veya işte diğer partilerle, Saadet Partisi gibi Erbakan Hoca'nın hala isminin mirasıyla rüzgar estirmeye çalışıyorlar ama bu son altılı masanın biliyorsunuz bu başörtüyle alakalı anayasayla serbestlik bağlanması için AK Parti bir teklif sunmuştu ve orada şöyle bir ifade geçiyor. Yani inançlarından dolayı başını örten, ne yaptı Saadet Partisi? <laughs> Altılı Masa bir açıklama yaptı. Orada inançlarından dolayı başını örten gibi bir ifadenin işte ayrımcılık olduğunu söyleyip bunu reddettiklerini anlatan bir genelge yayınladılar ve Saadet Partisi de bunun altına imzasını attı. Bir kere şunu söyleyeyim. Hangi akla hizmet ve hangi kafayla 28 Şubatları, 12 Eylül'leri unutup bu ülkede sanki inançlarından dolayı başını kapatan kadınlar zulüm görmemiş gibi böyle bir ibarenin anayasada yazılmasını bir ayrımcılığa sokuyorlar. Gerçekten, yani gerçekten yakıştıramadım, yazıklar olsun. Bu ülkede evet inançlarından dolayı, yani inanç özgürlükleri olmadığı için o kısımda inançlarından dolayı örtünen kadınlar okullara gidemedi, üniversitelere gidemedi, liselere gidemedi. Onu bırakın çocuklarının yemin törenlerine gidemedi. Oğlu askeri hastanede yatarken o askeri hastanenin içine giremedi. Bunların hepsi tarzdan değil farzdan kapalı olan insanların ödediği bedeller. Kalkıp bugün Altılı Masa'nın yazmış olduğu o metnin altına nasıl imzanızı atarsınız? Bu ülkede evet inançlarından dolayı kadınlar tesettürlü, tesettürlü okula, işe gidemedikleri için, inançlarından dolayı yaşadıkları için bu baskıyı gördü ve bu yasakları gördü. Üniversitelerde ikna odaları düzenlendi. Fotoğraflara, diplomalara perikalı fotoğraflar çektirmek zorunda kaldı. Perikayla işe gitmek zorunda kalan öğretmenler vardı ya da başka meslek grubu. Kalkmış Saadet Partisi bunu efendim ötekileştirme olarak insan haklarına aykırı mıymış neymiş? Ya ötekileştirilen kimdi senelerce bu ülkede? Benim başım açık. Ben bundan dolayı mağduriyet yaşamadım. Ama benim ailemde bir sürü insan yaşadı. Bu ülkede inançlarından dolayı tesettürlü yaşamak isteyen insanlara sosyal alanlarda bile yaşama hakkı, orada evlerine, düğüne gidemiyorlardı. Benim annem yaşlıydı. İğneyi çıkarttırıyorlardı, böyle bağla teyze diyorlardı. Neden? Benim annem şekilden mi kapalıydı? Veya benim rahmetli ablam şeklen mi kapalıydı? Veya bedel ödeyenler tarz olsun. Bakmayın siz şimdi tarzdan kapalı olanlara bana kızıyorlar, o süslüman kılıklılara hiç kimse kusura bakmasın. İşin içinde farz kalmamış, tarza çevirmişsiniz. Hiç kafanızı hiç örtmeseniz daha iyi. Bak çok ciddiyim. Hiç değilse laf gelmez. <coughs> Hadi o ayrı bir konu. Ama bunun neresi ötekileştirme? Bu ülkede tarzdan başını kapatana zaten kimse bir şey demiyor. Kışın şimdi herkes başını kapatıyor. Kimse bir şey demiyor. Ben bilirim. Ben başımı böyle hani sarıp bir yere başınız, ben normalde açığım. Böyle yapıp böyle kapatıp beni aldıklarını bilirim o dönemlerde. Evet, bu ülkede inançlarından dolayı tesettürlü yaşamak ve çalışmak isteyen insanlara karşı bir baskı vardı, yasak vardı. Eğer bir ötekileştirme varsa gerçekten inançlarından dolayı yaşayanların ötekileştirdiği dönemleri gördü bu Türkiye. Yeni nesle de bunu doğru düzgün anlatmadı bizim taraf. Geçen biri bana demiş ki ay zaten bu olması gereken bir şeydi. Ha tabii CHP gelseydi bu çok olması gereken bir şeydi. Şu anda da gelse bak anayasada inançlarından dolayı kısmına bile tahammül edemiyorlar. Ki onun içinde başka partiler de var ve Saadet Partisi çıkıp böyle bir şeyin altına imza atmış. Kusura bakmayın, kalkıp da hala Erbakan Hoca'nın sloganıyla veya milli görüşle konuşmasınlar. Zaten Avrupa'da yaşayan Tayyip İstanbul'u biz kaybettirdik diye açıklama yapan milli görüşün abilerinden bir bey çıktı açıklama yaptı. Bizim de hatalarımız olabilir. Tayyip Erdoğan'ı desteklemek zorundayız dedi. Günaydın diyorum size de ama en azından bir şeyleri görmüşler. Gerçek milli görüşçüler, bakın ben de o dönemde yaşamış bir insanım. Gerçek milli görüşlü asla öyle bir şeyin altına imza atmaz. Saadet Partisi artık son demlerini %1 oyla orada. Bana göre de Temel Karamollaoğlu'nu bence Cumhurbaşkanı adayı yapsınlar. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Temel Karamollaoğlu. Yaşça da büyük, o hak ediyor bence. Çünkü Ersan Şen'in de dediği gibi bunlar ne yapıyor? Çelik çomak mı oynuyor falan filan. Ya beni ilgilendirmez ne yapıyor. Ama şu anda Saadet Partisi'nin yaptığı tamamen kendi değerlerine ters bir durumu, <coughs> bedel ödedikleri bir durumu onaylamaya geliyor. Ne demek ya? Neden peki biz o kadar mücadele ettik başörtülüler için, sakallılar için, namaz kılanlar için? Neden bu mescitler bu kadar açıldı? Bu başörtüsü serbestliği niye oldu? Evet, şimdi tarza dönüşen tipler var. Onları kastetmiyorum. Onlardan da kimse rahatsız olmuyor zaten. Gerçek manada bu ülkede tesettürlü yaşamak isteyen kadınlar çalışamadı, okuyamadı. Genç kızlar. Ve o zaman o ötekileştirme değildi de şimdi anayasada inancından dolayı Başörtüsü kısmını anayasaya bağlamak istiyorlar ve siz buna ötekileştirme gözüyle mi bakıyorsunuz? Ya siz kafayı mı yediniz, ne yaptınız bilmiyorum. Gerçekten bu sizin ne Erbakan Hoca'nın kuruluş ilkeleri, Saadet Partisi, zaten bir şey kalmadı. Ben yine de şunu söylerim yani, Fatih Erbakan derim yani, anlatabiliyor muyum? İnşallah o da seçilecek bir yerden milletvekili olarak girer ve meclise de girer. Bunu da istiyorum. Fatih Erbakan'ın da meclise girmesini istiyorum. O ayrı bir konu. Ama kalkıp Saadet Partisi şu saatten sonra ne Erbakan Hoca'yı, ne 28 Şubatları, ne 12 Eylül'leri, ne yok şunları kendileri unutmuşlar yaşadıkları, kendi seçmenine, taban seçmenine toprak olmuş gitmiş, ahirete intikal etmiş, bu zulümden dolayı acı çekmiş insanları ne çabuk unuttunuz siz ya. Çok ayıp ya. Bak ben başörtülü bir insan değilim. Ha, tesettürüm kendime göre var ama ya benim vicdanım sızladı. Baştan inanamadım, paylaştım, sildim. Sonra bir daha okudum, baktım, evet yani ne demek ötekileştirme ya? Ne demek? Evet, şu anda insanlar inançlarından dolayı kapanan insanların kanunla değil anayasayla koruma altına alınması lazım. Zaten inancından dolayı kapatmayanlar sorun değil. Onlar zaten saçını şöyle örtüp farklı bir şey yapıyor. Ama yani zaten benim için çoktan bitmişti ama bu imzayı atarak da hepten bitti. Bırakın oyumu, günahımı bile vermem. Böyle saçma bir şey olur mu ya? Benim ablamın ödediği bedeli ben ne çabuk unutacağım. Benim ablamın başörtüsüne sen inançlarından dolayı kızcağız onu yapmış, acı çekmiş ve sen buna ötekileştirme diyeceksin. Kimi ötekileştiriyorsun ya? Bu ülkede inanmadığından dolayı konuşanları eleştirmeyi bile çok görüyorlar. Neyi yani? Bu ülkede inancından dolayı başını örten ve tesettürlü olanların haklarının korunması ötekileştirme değil, gerçek haktır. Adalettir. Çünkü bu ülkede inansa dahi, bak benim gibi, ben inanıyorum, bu benim nefsimin zafiyeti diyorum, baş açık yaşayan bir kadının hakları varsa veyahut da hiç inanmayanı da var bunun. Tesettür yok deyip rahat da yaşayan kadının hakkı varsa, inandığı için <coughs> ve öyle yaşamak istediği için yaşıyorsa o bir haktır, ötekileştirme değildir. Ne ben ötekileştiriliyorum, ötekileştirilirim, ne de diğeri, ne de inanmıyorsa da, eğer saygı duyuyorsa ben inanmıyorum böyle bir şeye der, geçer gider.
Onu da ötekileştiremezsin. Ama kalkıp böyle bir şeyin altında imza atmak akıllara zarar. Boşuna mı çekildi bunca acılar ya? Sizleri görünce ben hayal kırıklığı ve yani gerçekten büyük hayal kırıklığı içindeyim. Erbakan Hoca iyi ki bugünleri görmedi. Ama bugün Saadet Partisi'nin ne Erbakan Hoca'yı anmak ne de milli görüşle alakalı lütfen bir kelime etmesinler. Böyle saçma bir şey olur mu ya? Ne demek ya ötekileştirme? Kimi, beni mi ötekileştiriyorsun başörtülüye? Anayasada baş açık olanın tüm hakları var. Anayasayla bağlı. Ben istediğim yere giriyorum, çıkıyorum, başım açık. Ama kanun teklifiyle aynen eski yasaklar getirilebilir. İnançlarından dolayı başı kapananın benimle hakkı eşitleniyor. Yapılan bu. Nasıl bunun nesi benim nerem ötekileştirilecek? Asıl zamanında ötekileştirenlerin ötekileştirilmesi ve ötekileştirme ihtimalleri ortadan kaldırılacak. Sapla samanı karıştırmayalım. Yani milli görüş öyle böyle değil. Ama dediğim gibi benim Altılı Masa'nın bence Cumhurbaşkanı adayı Temel Karamollaoğlu olması lazım. Bence o hak etti. Yani bu kadar değerlerine ters davranıyorsa bence ödüllendirsinler yani. Diğerleri çünkü ödül vermedi. Onlar neyse o. Ödül veren taraf bu taraf. O hak ediyor. Bari ödüllendirsinler. Onu Cumhurbaşkanı adayı yapsınlar. Destekliyorum onun Cumhurbaşkanı adaylığını. Evet efendim, dediğim gibi ne olur unutmayın, unutturmayın. Çocuklarınıza anlatın. Bir ötekileştirme yok. Sadece gerçek hak ve adalette eşitleme var burada. Kendinize iyi bakın. Şunu unutmayın. 3 günlük dünya, vallahi kimse bu dünyadan canlı çıkamayacak. Hırs yapmanın, bu kadar makam, şu için bu için kör olmanın da bir anlamı yok. Anlatabiliyor muyum? Herkese hayırlı günler.